You girl, hey.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Champ Man on altının yeni bir bölümüyle yeniden karşınızdayım. Oyunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacağınız gibi Türkiye finalinde Galatasaray'a yenilmiştik. Onlardan lige başlamıştık. Transfer yapmamıştık ama ben bir forvete transfer yapmak istiyorum. Bu bölümde forvete transfer yapacağız ama kim alacağımı bilmiyorum daha. Newcastle United'a karşı oynuyoruz deplasmanda. Mitrovic, Wijnaldum, Gorcuf. Şöyle düşünüyorum forvet olarak da hani kaç paramız var ona göre. Bir de ben bunda bir şey yapacağım. Bu seriyi biraz devam ettireceğim. Ondan sonra bunun hileli serisine başlayacağım. Bazı oyunların hilelisini oynayacağız yani. Mesela SimCity'yi bir dahaki bölümü hileli olarak oynayacağız. Yani o bölüm kalmayacak. Minecraft'ı çekeceğiz. P C'den çekeceğim Minecraft'ı. Tabletten de çekeceğim. P C'den çek çekeceğim ama yani ses gelmeyebilir P C'den. Onu daha ayarlayamadım. Onu yapmaya çalışacağım. Yapar, ses yaparsam tamam çekeceğim hemen. Mod tanıtımları çekeceğim yani. Nasıl şey, nasıl yapılır, nasıl edilir gibi yani. Redstone devreleri, devreleri onlardan yapacağım. Bu arada da biz iki sıfır yeniliyoruz herhalde. Yok, bir sıfır yeniliyoruz. Evet arkadaşlar, video like atmayı unutmayın. Kanalına abone olmayı unutmayın. Bunu söyleyeyim ben size. Şu an altı abonemiz var. Daha yeni zaten, bir ay bile olmadı kuralı kanalı. altı abone.
Videolara yorum da yapın yani. Hakem penaltı verdi. Jorquera. Jorquera attı, iki bir oldu. Nasıl videolar, nasıl videolar çekeyim, hangi oyunları çekeyim. Yani onun gibi yorumlar atarsanız sevinirim. De Jong dakika seksen beş, iki bir mağlup durumdayız şu an. üç bir geriye düştük. Newcastle United karşısında. E, videolar artık yani kırk dakika video çekiyordum bununla ilgili. Yani yarım saat yirmi dakika falan gibi artık o kadar uzun video çekmeyeceğim. yirmi otuz dakikalık videolar çekeceğim ben. dört bir yenik durumda şu an. E, yenildik dört bir Newcastle'a karşı. Ne diyor bize? Biz transfer mi yapmıştık öncekilerini yapmıştık herhalde. Ne diyor? Robin Van Persie. Bu biz Robin Van Persie istiyorduk değil mi? Şimdi, evet diyelim. Robin Van Persie gelecek mi bakalım. Yaşlı ama lig maçından son üç hafta kaldı. Robin Van Persie kabul etti. Son maaşımızı da Robin Van Persie'ye veriyoruz. İnşallah kabul eder ya. De Sutter'in yerine bir forvet alacağız yani.
Bakalım Kasımpaşa maçını yetiştirebilecek miyiz? Robin Van Persie son iki hafta kaldı. Reddetti. Robin Van Persie reddetti. Son paramız yani bu. Bakalım bir dakika. Para alamıyor muyuz? Hmm. Para lazım ya. Para lazım. Maalesef Robin Van Persie'yi alamıyoruz. Onun yerine başka birisini alacağız şuradan. Forvet mesela Samuel Eto'o. Boş ver Samuel Eto'o ya. Kim? Oscar Cardozo geç. Wellington. Mustafa Pektemek. Cenk Tosun. Emenike mi? Bırak Emenike'yi ya. Başka da kimse yok arkadaş. Mecbur birisini alacağız. Kim alsak? Canıma pozisyon. Forvet bu kadar da değil ya. İçindeki en az yetmiş olsun. Hatta yetmiş beşi çıkartalım biz onu. Tamamdır. Maaşı. Tamamdır değeri de. Şöyle bakalım. E, bu kaleci aramış. Ya. Şöyle yapalım. Bir de bu niye kaleci arıyor ki şimdi? Hı.
Şimdi forvet. Bir dakika şimdi yaş. Yaş. yirmi iki yaş. İki kişi var. Alexander Mitrovic. Hmm. Hangisini alsak? İsteyelim bakalım. Hadi bakalım, istedik Mitrovic'i. Van Persie'yi alamadık ama bakalım Mitrovic alabilecek miyiz? Kabul edildi. Görüşelim. Büyük ihtimalle alacağız. İnşallah. Şimdi Sütler'in yeni bir futbolcu alalım da. Ve bakalım gelmiş mi? Ve teklif kabul edildi. Ve Mitrovic takıma katkı kattık. Çok güzel. Dusak iyileşti. Cucak iyileşti. Transfer dönemi yirmi üç gün sonra kapanıyor. Maça son üç gün kaldı. Gelecek maçı Eren Derdiyok. Eren Derdiyok'u alabilseydik. Hiç bakmadım ama. E, Kasımpaşa maçındayız. Mitrovic oynuyor. Kasımpaşa'yı konuk ediyoruz kendimize. Bu maçta Eren Derdiyok'a dikkat etmemiz lazım. Ligin ilk maçı herhalde. Evet, ligin ilk maçı herhalde değil. Ligin ilk maçında galip ayrılmak istiyoruz. Mitrovic'ten de gol bekliyoruz tabii ki de. Bakalım sonuç ne olacak. Uzaktan Sosa ve gol. Sosa, Sosa, Sosa. on dörtte bizi bir sıfır öne geçirdi ve beşinci sıradaki yerimizi aldık. Gaziantep birinci sırada, Mersin ikinci, Şanlıurfa üçüncü, Antalya dördüncü, biz beşinciyiz. Şu an ilk maç olduğu için ilk maç Fenerbahçe ile Galatasaray yapıyor. Vay anasını be. Galatasaray bir sıfıra geçmiş.
Bu Kavlak, Veli Kavlak herhalde. Onları Veli Kavlak'a transfer etmişler. Sosa dışarı, Sosa yapma, yapma bunları. Traore sarı kart gördü bizde. Torun, Torun. Mitrovic kaleci köse kurtardı Mitrovic şutunu. Mitrovic ve gol. Mitrovic ilk maçında golünü attı ve bizi iki sıfır öne geçirdi Kasımpaşa karşısında. Bravo. Dördüncü sıradayız. Maçın oyuncusu Sosa. Mitrovic bizim işimize yarayacak herhalde ilk maçta. İlk golünü attı. Oo, biz sağ bek almayı unuttuk. Şu Şener. Bu Şener Özbayraklı mı ya? Kim bu Şener? Herhalde onu ben aldım herhalde. Şener Özbayraklı herhalde. Erdem Özgeç yine kırmızı kart veren var bize. Sosa kaleci köşesi sahip oldu topa. Yorkera, Yorkera farklı kaçırdı. Cucak, Cucak şutunu çekti. Top az farklı dışarı çıktı. Eren Derdiyok attı. yetmişinci dakikada iki bir oldu durum. Fenerbahçe yeniyor herhalde. Şuradan skorlara baktım da. iki bir öne geçmiş. Galatasaray bir sıfır yeniyordu. Derdi yok. Yapmayın ya. yetmiş, yetmiş ile seksen arasında iki gol yedik. İki beraberliği yakaladılar. Hemen bizim bir gol bulup galibiyeti almamız lazım. Malki girdi, derdi, derdi yok. Yeni maç bitti iki iki olamaz ya. Bizim bu maçı kesin almamız lazımdı. İyi, iyi başlamıştık iki sıfır. Maç iki iki bitti ama olsun. Sıradaki maçımız Galatasaray'a karşı. Snyder. Mert Günok almışlar. Biz sattık. Da kalecimiz ama Mert Günok bizde. He, bizde giymeyecek. Ya da kimi gönderip kimi göndermediğimi bilmiyorum ki daha. Şu an dokuzuncu sıradayız. Galatasaray on beşinci sırada. Maça başlıyoruz. Zaman sarı kart gördüğümüz dakikada deplasmanda Galatasaray'a karşı oynuyoruz.
Podolski. Aydın. Schneider korner kullandı. Kaya uzaktan deniyor. Kaya Aydın fantastik bir kurtarış yaptı. Hep ondan hata var. Ne oluyor ya, bizim hatamız yok. Cucak üstlere yumrukladı. Yorkera. Yorkera sahile vurdu. Az farklı ıskaladı kaleyi. Mitrovic topu sürdü. Sağ ayağıyla yerden vuruyor ve gol. Mitrovic bizi bir sıfır öne geçirdi Galatasaray karşısında. Bravo Mitrovic. Bizim işimize yarayacak. Evet, iki maçta ikinci golünü attı. İkinci maçında ikinci golünü. Bizim de sütler on maçta bir gol atamazken Mitrovic iki maçta iki gol attı. Bravo. Korner kullandı. Özbayrak'tı. Şut dışarı gitti. Aferin kale, aferin. İlk yarı bir sıfır önde kapattık. İkinci yarıya başlıyoruz. Yılmaz gönderiyor. Çerçeve geliyor. Kaleci kurtardı. Hadi bir gol daha atalım ve rahatlayalım. Bir iki sıfır öne geçsek de yani beraberliği buluyorlar yani. Rossi gol şansına sahip, kaleci kurtardı. Kasımpaşa bir örnekti yani ona. Hadi dakika altmış beş. Mitrovic, Mitrovic. altmış beşte Mitrovic iki sıfır öne geçirdi bizi Galatasaray karşısında. Bravo Mitrovic. Devam et. Bu skorla üçüncü sıradayız. Galatasaray'a karşı büyük bir üstünlük sağladık. Galatasaray şu an on yedi, on yedinci sırada. Hadi bakalım bu maçı böyle bitirelim gol yemeden. Yani bu gol atsak iyi olur da gol yemeden bitirelim maçı. Bravo Mitrovic. İyi ki almışız seni. Paraya kıydık aldık seni. İşimize çok yarayacaksın sen belli. Uuu, seksen dört iki bir oldu. Bir gol yemeyelim son dakikalarda. Hadi. Hocam bitir maçı, maçı bitir maçı. Bırak ya, şut çekme, bırak bitsin maç bitsin ya. Oh, rahat bir nefes aldık. Galatasaray maçını kazandık. Çok güzel oldu bu bizim için. Sıradaki maçımız Karabük'le. Kendimizde Karabük'ü konuk edeceğiz. Mert Günok iyileşti. Karabük maçına yetişecek.
Ve maç günü geldi. Kaleye Martinov geçti. Maç başlıyor. Mitrovic yine ilk on birde tabii ki de. İki maçta üç gol attı. Şu an altıncı sıradayız. Tabii bir maç eksimiz var. Maçı başladık daha yeni, o yüzden. Bir maç berabere kaldık. Bir maç kazandık. Bu maçta kazanmak istiyoruz. Erkin ve gol. Caner Erkin. on üç dakikada bir sıfır öne geçtik. Caner Erkin ve gol. Caner Erkin üç dakikada iki tane gol attı. Bravo Caner. Bravo. Hadi bakalım. Mekan son on dakika kaldı. Yılmaz, Yılmaz kıl payı kaçırdı. Traore gönderiyor. Kaleci Faccini. Evet, ilk yarı iki sıfır bizim üstünümüzde bitiyor. Şu an dördüncü sıradayız. Önümüzde Trabzon, Gaziantep ve Fenerbahçe var. Evet, Cucak attı, üç sıfır öne geçtik. Çok güzel. üç sıfır öndeyiz şu an. Karabükspor karşısında. Fenerbahçe Kayseri iki sıfır yeniyor. Galatasaray bir sıfır. Galatasaray kaçıncı? on dördüncü bizden, bizden ve Fenerbahçe'den bir mağlubiyet aldı. İlk galibiyetini alacak herhalde diyordum ve Serdar Aziz kırmızı kart gördü. Bir dahaki maçta oynamayacak. Caner Erkin şutu çekti. Caner Erkin hat-trick yaptı. Caner Erkin bugün coşturdu. Çok bravo Caner. Bravo sana. Bizim bugün forvetimiz nerede? Mitrovic'imiz. Ortalıklarda görünmüyor.
Skala Mitrovic ve maçı bitti. dört sıfır kazandık. Biz maçı kazanalım da yani. Mitrovic asist atması bizim için önemli değil. Ve sıradaki maçımız Avrupa Ligi maçı, Lokomotiv Moskova ile oynuyoruz. Zorlu maçlarımız var. Sezon istatistiklerinde Van Persie yine var. Yani almaya çalıştık ama alamadık. Yapacak bir şey yok. Bu maçı yapalım mı yapmayalım mı diye düşündüm de bu maçı yapalım. Bir dahaki maçı bir dahaki bölüme saklayacağız. Ama bu maçta Serdar Aziz oynamayacak. He, oynayacakmış orada şey gördüm ama. Kendi evimizde Lokomotiv Moskova'yı konuk ediyoruz. Karşı takımda tanıdığımız bir isim Manuel Fernandes, Beşiktaş'ın eski oyuncusu. Hadi bakalım, bu maçtan da galip ayrılmak istiyoruz. Galatasaray Bordeaux ile oynayacak. Mitrovic çok yaklaştı üçüncü dakikada. Sosa, Sosa ve gol. altıncı dakikada bir sıfır öne geçtik kendi evimizde, bravo. Çok iyi başladık maça. Hemen yanından maçlara bakıyorum. Wolfsburg Atletico Madrid maçı var. Beşiktaş Krasnodar maçı var. Beşiktaş da bir sıfır önde. Biz de bir sıfır öndeyiz. Galatasaray da bir sıfır önde. Çok güzel. Türk takımları şu an bir sıfır galip durumda. Yılmaz sağlam bir tepki verdi. Ducak kafa vuruşunu yaptı. Nasıl kaçırıyorsun bunu Ducak ya? Samedov dışarı. Yılmaz nerede? Pejinovic sarı kart gördü. Yılmaz gol şansına sahip, direğin üstüne sıyırdı. Kaçırmayın ya gol. Gol kaçırmayalım. Galatasaray iki sıfır öne geçmiş bu arada. İyi, Galatasaray Bordeaux'u yenecek gibi. Jorquera hedefi bulamadı Jorquera. İlk yarı bitmek üzere. Ve gol. İlk yarı biterken gol attık ama izin verilmedi. Offside gerekçesiyle gol verilmedi. Yılmaz çok yaklaştı. İlk yarı bir sıfır üstünlüğümüzle kapatıyoruz. İkinci yarıya başlıyoruz. Galatasaray üç sıfır önde. Bir de Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş iki sıfır önde. Daha bir sıfır öndeyiz hala. Cucak. Cucak dışarı. Wolfsburg Atletico Madrid iki dönüyor.
Bir gol daha bulalım. Güzel olacak bizim Cucak. Kaçırmayın ya. Cucak. Manuel Fernandes ıskaladı. Yılmaz iyimser bir şut çekti. Ama gol olmadı. Mitrovic uzaktan denedi ve gol. iki sıfır öne geçtik Mitrovic'in golüyle. Bir yandan da rahatladık gibi bir şey. Son on dakikaya giriyoruz. Avrupa maçında. Galatasaray maçı üç bir. Beşiktaş maçı kaç kaç? Beşiktaş da üç bir. Biz de iki sıfır öndeyiz. Bravo bize. Ve maç bitti mi? Yorkera doksan birinci kart sarı kart gördü ve maç bitti. Lokomotiv Moskova'yı iki sıfır yendik. Bakalım liglere bakacağız. Avrupa, Avrupa Ligi. Galatasaray birinci sırada. Chelsea, Marsilya birinci sırada bu grupta. Hangi gruptayız bak. Ne? Celtic üçüncü burada. Biz ikinci sıradayız ama üç puanımız var tabii ki de. Kayseri ile maçımız var. Kayseri maçını bir dahaki bölüm oynayalım. Evet arkadaşlar, videomuzu burada noktalıyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.